Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugünün kuponu arkadaşlar budur. Ankara ve Manchester City ve Manchester Liverpool karşılaşmalarını tercih ettim sizlere. Galatasaray ve Ankara Gücü karşılaşmasını 3.5 üst tercihimdir. İsteyenler 2.5 üstü oynayabilir. Tercih sizin. Benim tercihim 3.5 üsttür. Manchester City ve Liverpool karşılaşmasının ev sahibinin 1.5 üstünü tercih ettim. 2.30 gibi bir değerinde kuponumuz arkadaşlar. Sizlere tavsiyem kanalımızı abone değilseniz abone olun ve özellikle gönderileri beğenin arkadaşlar. Sonuçta like'larınıza ihtiyacımız var. Kimseden para istediğimiz yok. Kimseden herhangi bir şekilde bir talebimiz de yok. Sadece emeğe saygı bakımından like istiyoruz. Dünkü vermiş olduğumuz kuponumuz bakalım hangisiydi? Bakalım arkadaşlar, dünkü kuponumuz aynen. Dünkü vermiş olduğum kuponumuz Trabzon karşılaşmasına <clears throat> ev sahibi 1.5 üstü 1.39 değerinde bahisimiz vardı ve Beşiktaş Şanlıurfa karşılaşmasının da 3.5 üstünü tercih etmiştik. 1.46 değerindeki bahislerimizden bir tanesiydi. Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. İsteyenler tercih edebilir. Kanalımıza gelebilirsiniz. Oradan da oynamış olduğumuz bahisleri görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Oynamış olduğumuz siteleri de yorum kısmını isterseniz oynarsınız bırakacağım. Dünkü Trabzon karşılaşmasını izledim. Güzel bir bahisimiz geçti. İlk yarı zaten iki gol gelmesi kuponumuzu kazandırdı diyebiliriz. Beşiktaş karşılaşmasını ise ikinci yarı aslında 2'den 1 çok güzeldi oranı vardı. Yani tercih edilebilirdi ama tabii ki risk olduğu için diyemedik. Şanlıurfa aslında ilk yarı güzel başladı. Hatta şaşırttı beni ikinci golü üst üste gelmesi. Ama nasipten ötesi yok. Beşiktaş Şanlıurfa'yı yenmiş durumda. Dediğim gibi Galatasaray'dan da galibiyet beklenilebilir ama 1.08 yurt dışında 1.20 gibi bir oranı var. Değmez yani direkt Galatasaray'a vermek. Manchester City'nin de 2.5 üstünde tercihler arasında olabilirdi ama dediğim gibi ev sahibinden 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Herkese hoşça kalın. Bunu hemen videoyu sizlere paylaşacağım. Şimdi hoşça kalın.